bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü Bursa'da büyük bir coşkuyla kutlandı. Binlerce vatandaş eski Atatürk Stadyumu'ndan kent meydanına kadar hep birlikte yürüdü.
Bugün bir Mayıs emeğin ve dayanışmanın günü. Bu anlamda tüm emekçi kardeşlerimizin dayanışmasını kutluyorum. Bir bayram değil aslında, emekçilerin hem güvenli bir yaşam eksikliği var, aynı zamanda da yaşam standartlarıyla ilgili de sorun yaşayan kesim. Bu anlamda emeğin karşılığını, emekçinin yapmış olduğu işinin karşılığını alması ve geleceğe güvenle bakması en büyük arzumuz ve isteğimiz. Bu anlamda biz de Büyükşehir Belediyesi olarak on üç bin sekiz yüz altmış civarında çalışanımız hep birlikte üretiyoruz. Hep birlikte dayanışma içinde çalışıyoruz. Ve onların yaşam standartlarının iyi olması, aynı zamanda iş güvencesinin olması bizim arzumuz ve isteğimiz, bunu sağlıyoruz. Ve sağlamakla kendimizi sorumlu hissediyoruz.